Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Kur'an'ın birçok ayetinde yer ismi, şehir ismi, şahıs ismi, olay ismi geçmez. O yüzden bu ayetlerin çoğunda anlatılan hususu anlamak oldukça zordur. Konu muallaktır. Mesela konuyla alakalı ben size tek bir tane ayet örneği vereceğim. Analiz edeceğiz. Daha sonra bu konuyla alakalı bana yöneltilen bazı komik eleştirilerin de üzerinde duracağız. Ayetimiz Araf suresinin 163. ayeti. Okuyalım. Şöyle deniliyor. Ey Muhammed! Onlara denizin kıyısındaki kasabanın durumunu sor. Cumartesi yasaklarına tecavüz ediyorlardı. Cumartesileri balıklar sürüyle geliyor, başka günler gelmiyorlardı. Biz onları yoldan çıkmaları sebebiyle böylece deniyorduk. Şimdi burada başta deniliyor ki, onlara denizin kıyısındaki kasabanın durumunu sor. Hangi denizden bahsediyorsun kardeşim? Dünyada bir ton deniz var. Hangi kasabadan bahsediyorsun kardeşim? Dünyada binlerce kasaba var. Ha şunu diyebilirsiniz. Peygamberlik Orta Doğu'ya has bir müessesedir. Dolayısıyla burada bahsedilse bahsedilse Orta Doğu bölgesindeki bir denizden ve Orta Doğu bölgesindeki bir kasabadan bahsediliyor olabilir. Nitekim devamında cumartesi yasağından bahsediliyor. Dolayısıyla bu Yahudileri ilgilendiren bir yasaktır. Haliyle bu şehrin ve bu denizin Orta Doğu'da olması gerekir. İyi de Orta Doğu'da da birçok deniz var. Mesela Akdeniz var, mesela Kızıldeniz var, mesela Basra Körfezi var, mesela Hazar Denizi var. O da aşağı yukarı Orta Doğu sınırları içerisinde. Mesela alt tarafta Hint Okyanusu'nun bağlantısı var. Yemen, Etiyopya taraflarında. Mesela Etiyopya tarafında da Yahudi krallıkları yaşamış. Akdeniz havzasında da, Mısır'da da yaşadığı iddia ediliyor. Diğer bölgelerde de var krallıkları, kabileleri. Hangisinden bahsediyorsun? Belli değil, eksik. Çünkü ne şehrin ismi var, ne denizin ismi var. Sadece cumartesi yasağından bahsediliyor. Dolayısıyla ben burada şu eleştiriyi yaparım. Madem ki bu kitap apaçıktır, madem ki Kur'an'da Allah bizzat kendisi bu kitabı açıklamak benim işimdir diyor, o halde her konuyu yer ismi, insan ismi, şahıs ismi, olay ismini vererek anlatmak zorundadır. Mesela Tevrat'a baktığımızda, İncil'e baktığımızda konuyla alakalı ayetlerde çok detaylı bilgilerin verildiğini görüyoruz. Hem yer ismi veriliyor, hem şehir ismi, deniz ismi, olay ismi, her şey veriliyor. Hem de daha geniş, daha teferruatlı bir şekilde açıklanıyor. Dolayısıyla bu eleştiriyi elbette yapacağız. Ha tabii ki ayetin açıklama kısmına gidip baktığımızda şunları görüyoruz. Yorumcular çoğunlukla sözü edilen kasabanın Eyle kasabası olduğunu düşünüyorlar, bu görüşteler. Mesela Razi, mesela Taberi, mesela Sabuni bu görüşteler ve tefsirlerinde konuyla alakalı ayetin açıklama kısmında Bahsedilen kasabanın Eyle olduğunu söylüyorlar. Eyle, Kızıldeniz'in kıyısında Akabe'nin güneyindeki bir kenttir. Tevrat'taki adıyla Elot, İsrail'de Elyat denir. Sadettin Evrin bu kasaba için şöyle der. Edom memleketinin Kızıldeniz kıyısında Akabe körfezinin nihayetinde Elot limanı. Burası Süleyman Peygamber zamanında Habeşistan'ın Ofir kıyısında sefer yapan yelkenli gemilerin iskelesiydi. Ofir'den altın, sandal ağaçları ve kıymetli taşlar getirilirdi vesaire vesaire. Şimdi değerli arkadaşlar, evet, tefsir alimleri, yorumcuları bu kentin Eyle kenti olduğunu, denizin de Kızıldeniz olduğunu iddia ediyorlar, öne sürüyorlar ayetin açıklama kısmında. Ama bunun bir anlamı yok. Neden yok? Çünkü Kur'an'da birçok ayette Kur'an'ın apaçık olduğu belirtiliyor. Ayetleri açıklama görevinin Allah'ın bizzat kendisine ait olduğu da belirtiliyor. Haliyle Kur'an'ı açıklamak için tefsir analiz yapmak bile şirktir bu ayetlere göre. Doğrudan şirktir. Sen kimsin de Allah'ın açıklayamadığı bir şeyi açıklamaya cüret ediyorsun? Üstelik Allah onu açıklamak bize aittir ve Kur'an apaçıktır dediği halde. Yani değerli arkadaşlar, tek bir örnek verdim. Kur'an'da buna benzer sayısız ayet var ve bu ayetlerin çoğunda ne yer ismi var, ne şahıs ismi var, ne deniz ismi var, ne kent ismi var, hiçbir şey yok. Yarım yamalak. Şimdi bu burada dursun. Bu konuyla alakalı bana yöneltilen bir eleştirinin üzerinde duracağım şimdi. Kendini çok zeki zanneden bazı şahıslar mal bulmuş mağribi gibi benim bir videomdaki bir kısmı almışlar, cımbızlamışlar ve burada benim konuyu çarpıttığımı iddia ediyorlar. Yanlış bilgi verdiğimi öne sürüyorlar. Konu Mücadele Suresinin ilk 4 ayetiyle alakalı. Mücadele Suresinin ilk ayetinde şöyle deniliyor. Allah kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü işitmiştir. Allah sizin sürdüğünüz konuşmayı işitmekteydi. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Şimdi ben videolarımdan birisinde bu ayeti paylaşmışım ve bu ayeti eleştirirken şunları söylemişim. Kardeşim, burada bahsedilen koca kim? İsmi ne? Bahsedilen kadın kim? İsmi ne? Olay ne? Bu konularla alakalı hiçbir bilgi yok. Kur'an'ın bu tarz ayetlerdeki isim, yer, şehir ismi vesaire bilgilerini vermemesi ayetlerin anlaşılmasında oldukça yetersiz bir duruma sebep olmaktadır demişim, ayeti bu şekilde eleştirmişim. Bu aklı evveller de bu ayetin devamındaki ayetleri paylaşarak bakın yalan söylüyor, ayetin ilk kısmını veriyor, devamını vermiyor şeklinde bana eleştiri yöneltmişler. Şimdi devamındaki ayetleri de okuyalım, ondan sonra analizini yapalım. Mücadele suresinin ilk ayetinde söylediğim gibi bundan bahsediliyor. Devamındaki ayetlerde şöyle deniliyor. İçinizden kadınlara zihar yapanlar bilsinler ki o kadınlar onların anaları değildir. Onların anaları ancak kendilerini doğuran kadınlardır. Şüphesiz onlar hoş karşılanmayan ve yalan bir söz söylüyorlar. Şüphesiz Allah çok affedicidir, çok bağışlayıcıdır. Kadınlarından zihar yaparak ayrılıp sonra da söylediklerinden dönecek olanlar eşleriyle birbirlerine dokunmadan önce Bir köle azat etmelidirler. İşte bu hüküm ile size öğüt veriliyor. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır vesaire. Bu şekilde gidiyor. Bir de 4. ayet var. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk olarak şunu söyleyeyim. Bu surenin 1. ayetiyle devamındaki 3 ayetin aynı konudan bahsettiği iddiası geleneğin iddiasıdır. Ben her ayet eleştirisinde geleneğin iddiasını baz alarak eleştiri yapmak zorunda değilim. Çünkü ben zaten o geleneği kabul etmiyorum. Ben bir ateistim. Haliyle ayetleri okurum. Şayet arasında bir bağlantı görebildiysem bu bağlantı üzerinden eleştiririm. Bir bağlantı göremediysem, görmediysem tekil olarak eleştiririm. Nitekim burada birinci ayette Allah Muhammed'le konuşuyor. Sana diyor kocası hakkında şikayet eden kadını biz gördük vesaire. Allah sizin sürdüğünüz konuşmayı işitmiştir diye burada Muhammed'le Allah konuşuyor. İkinci ayette ise Muhammed'le olan konuşmadan çıkılıyor ve doğrudan ulusa sesleniş şeklinde bir konuşmaya geçiliyor. Millete sesleniliyor ve içinizden kadınlarınıza zihar yapanlar bilsin ki vesaire deniliyor. Şimdi ben burada ilk ayetle bu ikinci ayetin aynı konudan bahsettiğini düşünmüyorum. Birinci ayet farklı bir konudan bahsediyor ki Kur'an'da bunun çok fazla örneği vardır. Bir ayet vardır, bu ayette farklı bir konudan bahsedilir, devamındaki ayette alakasız bir konuya geçilir. İkisinin birbiriyle hiçbir alakası yoktur. Bazen o birinci ayet daha önce gelmiştir, sonrakiler daha sonraki zamanda gelmiştir. Bazen aynı zamanda geldiği halde birbiriyle alakasız konulardan bahsedilir. Burada da ilk ayette Muhammed'le konuşulduğu için, devamında ise ulusa seslenişe geçildiği için birbiriyle ben bu ayetten alakalı olmadığını düşünüyorum. Daha önceden bu ayetleri ben zaten okudum. O kadar geri zekalı değilim. Birinci ayeti okuyup da devamını gözden kaçırıp birinci ayet üzerinden eleştiri yapacak kadar ahmak değilim. Çünkü bu zaten çok basit bir şekilde ortaya çıkartılır. Birinci sebep bu. Ben bu ayetleri zaten okudum ama birinci ayette devamındaki ayetlerin aynı konudan bahsettiğini düşünmediğim için ayrı şekilde eleştirisini yaptım. Ayrıca birinci ayette benim orada yaptığım eleştiride şunlar vardı. Kardeşim bu ayette ne kocanın isminden ne kadının isminden hiçbir şeyden bahsedilmiyor demiştim. Devamındaki ayetlerde yine ne kocanın isminden bahsediliyor ne adamın isminden bahsediliyor. Hiçbir şeyden bahsedilmiyor. Sadece zıhardan bahsediliyor. Bu beni eleştiren kamiller de ha bak burada zihar deniliyor, sen bunu gizliyorsun, hangi olaydan bahsedildiği belirli değil diyorsun şeklinde eleştiriyorlar. Yani sadece burada zıharı yakalayabilmişler. Orada kadının isminden adamın isminden bahsedilmemesini göz ardı etmişler. İyi de zihar ne demek? Şimdi gelelim ikinci hususa. Diyelim ki bu dört ayet aynı konudan bahsediyor olsun. Peki zihar ne demek kardeşim? Zihar sırt demek. Buradan kim ne anlıyor? Bunu soralım sokaktaki 100 kişiye. Zihar yapıyorlar, sırt yapıyorlar, sırtlaşıyorlar vesaire. Bu ne demektir? Kaç kişi bilebilir? Kimse bilemez. Çünkü bu bir kısım Arapların anlayabileceği deyimsel bir şeydir değerli arkadaşlar. Hani Kur'an evrenseldi? Hani Kur'an apaçıktı? Madem burada farklı bir olaydan bahsediyorsun, bir erkekle eşinin boşanma esnasında kullandığı bazı kelimelerden bahsediyorsun, bunu açık şekilde belirtmek zorundasın. Zihar yapıyorlar dersen Bunu hiç kimse anlamaz o bölgedeki Araplar haricinde. Dolayısıyla benim buradaki eleştirim yine yerinde bir eleştiri. Zihar ne demek belli değil, bulanık. Çoğu kişinin anlamayacağı Araplara ait bir deyim. Bana ne kardeşim Arap'ın deyiminden? Bu kitap evrenselse herkesin anlayacağı bir şekilde açıklama yapılmak zorunda. Anladınız mı ahmak kardeşlerim? Pek zannetmiyorum anlayacağınızı ama yine de biz biraz zorlayalım. Belki içinizden kafasını çalıştıran, saksıyı çalıştıran olur da meseleyi anlayabilir. Toparlarsak ben zaten bir ateist olarak ayetleri geleneğin çizdiği sınırlar içinde eleştirmek zorunda değilim. Ha bunu bazen yaparım. Nerelerde yaparım? Reformistleri eleştirirken mesela yaparım. Çünkü onlar ve diğer Müslümanlar geleneğe uymak zorundadırlar. Tabii ki onların geleneğe uymaları tefsirlerin Kur'an'la çeliştiği, şirke düşüldüğü gerçeğini değiştirmiyor. Fakat onlar Müslüman oldukları için ve İslam dininde geleneklere, hadislere bakılmak zorunda olunduğu için, çünkü başka türlü ne ayeti ne hadisi hiçbir şey anlayamazsınız ve bunları İslam'ın dışına çıkartmaya çalıştığınızda elinizde din namına hiçbir şey kalmaz. Dolayısıyla bir Müslümanın geleneğe, ayetlerin açıklamalarına, hadislere bakması zorunludur. Başka bir şansı yoktur. Dolayısıyla reformistlerin kıvırmasyonlarına karşı ben ayetleri, ayetin açıklamalarına göre eleştirebilirim. O ayrı bir şey ama aynı zamanda bir ateist olarak ben ayetleri gelenekten bağımsız şekilde de eleştirebilirim saf kardeşlerim. Anlayabiliyor musunuz? Umarım anlarsınız. Ve söylediğim gibi zaten ayetlerin hepsini birlikte alsak bile burada bahsedilen husus belli değil. Aynı zamanda ne kocanın ne de kadının isminden zaten bahsedilmiyor. Olay da muğlak. Dolayısıyla benim eleştirimin yanlış bir tarafı yok. Bu hususa da kısaca değinmek istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın.